Oo, ne kısa dönem kaldı ne bedelli askerlik. Kaldırdılar hepsini ya. Mecbur muyuz abi? İstemeyen gitmesin askere. Gıcık oluyorum ha.
Doğru, haklısın abi ya. Bir de böyle uğurlama muhabbetleri var. Böyle havaya falan atıyorlar. En büyük asker bizim asker falan. <laughs> Ne gıcık bir şey lan. Abuk ya.
Ulan iki dakikadır muhabbetinize karışmayayım diyorum ama sizinkisi muhabbet değil, osuruktan teyyare.
Bizim aramızdaki muhabbetten sana ne canım? <laughs>
Ulan benimle öyle canım manım diye konuşma lavuk. Siz burada daşşak kebabı yaparken birileri hudutta can veriyor. Sizin gibi conconlar için hem de.
Vicdan red diye bir şey var. Bilmiyor olabilirsin tabii.
Reddetme hakkı yani.
Hadi ya. O haktan bende de var yani. Sizin gibi tipleri mesela. Etrafımda dolanmasını vicdanım reddediyor.
İyi. Beğenmiyorsanız inebilirsiniz otobüsten.
Abuk ya.
Kaptan, bir sağa çekebilir misin usta?
Helal olsun sana, helal olsun. Helal olsun sana, helal olsun. Helal olsun sana, helal olsun. Niye adama canım diyorsun?